Bugün Osmanlı'nın çekildiği topraklarda irili ufaklı altmışa yakın devlet var. Ve kırk iki devlet bugün kendi tarihini yazarken Osmanlı'dan bahsetmeden yazamıyor. Bunun temel sebebi ne? Osmanlı risk aldı. Ertuğrul Gazi batıya göç edeceği zaman ağabeyi Gündoğdu ve Sungur Tekin karşı çıktı. Niye? Ata topraklarımızı Ahlat'a gidelim dedi. Sakinleşelim, dinginleşelim, savaşmayalım. Ertuğrul Gazi'nin batıya göçü gaza içinde. Tarih Gündoğdu ve Sungur Tekin Bey'i orada bıraktı. Bir daha yazmadı. Ama tarih Ertuğrul Bey'in kurmuş olduğu devleti, altı yüz yirmi üç senelik o uzun devleti bugün uzun uzun sayfalar dolusu, ciltler dolusu ansiklopedilerde anlatıyor. Şunu anlamamız lazım. Risk almazsak tarih bizi de yazmaz. Korkakları tarih yazmıyor. Bugün İsrail dediğimiz millet dünyanın gördüğü en korkak millet. Biz yeter ki birlik olalım. Bizler eğer yüzde yirmilik bir birlik sağlarsak one minute diye bir çıkış yaparız. Bizler eğer yüzde elli ikilik bir birlik sağlarsak çıkarız bütün dünya liderlerine karşı dünya beşten büyüktür deriz. Eğer bizler Kanuni dönemindeki gibi yüzde yüzlük bir birlik sağlarsak o Avrupa'nın yenilmez kralı denilen beşinci Karl'ın, Şarlken'in başından o tacı alıverir, başka bir kralın başına takıveririz. İşte bizler bu birliği sağlamamız lazım.